Hey YouTube! Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta normalde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu alanı böyle seçtim. Minecraft'ta dedim ki bir modern ev yapayım burada. Güzel ve sizinle paylaşayım derken game mode açıktı zaten. Ulan şöyle elime aldım şu kum şeylerini. Bu alanı böyle genişletiyordum. Dedim böyle büyük bir havuz yapayım burada. Bu şekilde. Neyse. Böyle diziyorum abi. Dizdim, dizdim, dizdim. Buraları böyle düzelttim her neyse. Dedim ki ulan şöyle azıcık daha şöyle ilerilere doğru geleyim de hani buraları da dizeyim. Belki buralara güzel bir alan yaparım. Derken buraya korken böyle birden burası bir çöktü. Allah Allah dedim ya, niye acaba çöktü? Sonra buraya geldim. Burayı da yaparken suyun burası görüyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir su alanı vardı. Birikintisi vardı. Bura birden böyle yok oldu. Buradan aşağıya gitti. Neyse böyle aktı. Buralarda böyle kapattım. Birden kayboldu. Allah Allah dedim ya. Yani demek ki öyle bir yerlere geldik herhalde, böyle nasıl söylenir? Lanetlenmiş herhalde dedim. Lan neyse buradan böyle bir ilerleyeyim dedim arkadaşlar. İlerledim. Böyle etrafa bakınırken garip garip yerler gördüm arkadaşlar. Ulan dedim buralarda eminim ki böyle enteresan şeyler olacak diye düşünürken karşıma burada bir köy çıktı. Lan köy dedim böyle bir gideyim. Allah Allah dedim bu köy neyin nesi derken böyle dolanıyordum. Birden ne göreyim arkadaşlar? Piramit. Görüyorsunuz piramit. Allah Allah dedim lan piramidin ne işi var burada? Burada dedim bir esrarengizlik var. Çünkü piramit dendim mi yani esrarengizlik var ve burada elmas bloklarını gördüm. Allah Allah dedim. Lan bu elmas bloklarının ne işi var? Arkadaşlar burası büyük ihtimal Mısır'daki Firavun'un mezarlığına benziyor abi. Aynen. Firavun mezarlığına benziyor. Neyse buradan böyle hiç içeri girmeden dedim ki lan bunu dedim ben en iyisi arkadaşlara göstereyim. Hemen bunun videosunu çekelim dedim. Neyse şurada hemen game modumuzu bir kapatalım.
0 diyelim. Hemen hayatta kalmaya aç, yani moduna girelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. İlk defa sizinle birlikte buraya gireceğiz inşallah. Yani ne bekliyor bizi, ne oluyor hiç yani bir bilgim yok. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim, İnşallah bir aksilik çıkmaz diye umut ediyorum. Haydi bakalım, lafı daha fazla uzatmadan piramidimize girelim. Çünkü biliyorum siz heyecanlanıyorsunuzdur. Bakalım buna kaç like gelecek. Herhalde bir like patlaması gelir diye tahmin ediyorum. Açalım abi buradan demir kapımızı görüyorsunuz. Abo bura ne lan? Adamlar kule yapmış. Abi yok böyle bir. Oha. Oha. Bu ne lan? Oha. Kaç abi, kaç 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 kaç. Abi kaç. Abi kaç. Bunun ne işi var burada lan? Allah Allah. Lan bunu bakalım vurabileceğiz mi arkadaşlar? Bir deneyelim. Lan seni aşağı atalım bakalım. Atamadık abi. Atamadık. En iyisi şuradan game modu açalım abi. Bir yazalım. Buradan bir tane diamond kılıç alalım abi. Aynen abi. Diamond kılıcımızı biz yine de alalım. Buradan. Şuradan hemen diamond kılıcımızı aldık. Hemen game modumuzu açalım. Game mode 0 diyelim abi. Buna burada bir saldıralım bakalım vurabileceğiz mi lan bunu. Gel lan buraya. Senin nankör. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Vay be, Allah'ını seversen ya, böyle bir şey yok. Lan bildiğin piramit abi, çok süper ya. Süper yapmışlar abi. Bura ne peki? He, burası da diğer kule. Neyse ya. Abi etrafına bakalım, mezarlık gibi ya. Süpermiş, dur az ya. Ben game modu açacağım abi ya. Ne olur ne olmaz ölmeyelim. Buradan meşale tarzı bir şeyler bakalım abi. Dur, game modu açamadık. Bir yazacaktım. Şunu şöyle kapatalım. Şuradan meşalemizi alalım abi. Şuralara meşaleler koyalım. Ben merak ettim abi nasıl bir şey. Arkadaşlar görüyorsunuz piramidimizin kapı tarafı, yani ortası daha doğrusu. Abi bura böyle elmassa burası da elmas, ne hikmet. Sanki bir şey burada. Aynen. Sanki bize bir şeyi burada böyle gösteriyor gibi. Yani burası bir acaba bir işaret mi? Acaba olabilir mi, yoksa bana mı öyle geliyor? Hurafe değildir inşallah yani. Allah Allah ya. Bu niye burada elmas? Burası da elmas. Acaba burada bir şey mi var? Kıralım.
Abi bir tane daha elmas çıktı. Allah Allah. Bir daha vuralım abi. Oha. Bura ne? Bir daha vuralım. Abi burada bir boşluk oldu. Oha. Şuraya da bir tane koyalım. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Abi ne oluyor lan? Elmas üstüne elmas çıkıyor. Bir tane daha. Oha. Abi bura yok böyle bir şey ya. Şunu şöyle kırsak. Oha. Oha. Bu acaba bir şey mi burada gösteriyor? Yani bir ipucu gibi bir şey olabilir abi. Buranın sonunu merak ettim. Şöyle bir daha kıralım. Bir daha kırıldı. Bir daha. Oha! Oha! Abicim bu ne? Lan bura bildiğin mezarlık abi. Ne diyor burada? Hercule Poirot did 2001. Are you ready today? Last. Abi ölmeye hazır mısın diyor. 2001'de mi ölmüş lan bu? Oha lan, nasıl bir firavun lan bu? Abi burası bildiğin mezarlık ve etrafı örümcek ağlarından dolu. Oha! Abi burada da bir kapı var. Yok böyle bir şey ya. Ya bu Minecraft var ya. Yemin ediyorum sürprizlerle dolu. Mod değil arkadaşlar. Yani sadece texture pack var bunda. Ama mod yok. Şu kasalarda ne var? Oha! Zümrütler, elmaslar, altın külçeleri, altın pantolon, elmas göğüslük, abo! Kürekler, kazmalar, baltalar, çapalar. Abi süper ya. Bu ne? Abo, altın külçelerine bak. Lan bildiğin Firavun mezarlığı abi burası. Oha! Çık abi, çık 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 çık. Ölüm ölüm bahsediyor bura. Lanetlenmeyelim lan sonra şuradan. Şunları yak. Abo arkadaşlar görüyor musunuz koridoru? Koridora bak be, altından, saf altın. Yerler de altın abi. Süper ya. Oha. Yerler zümrüt. Oha, bu ne? Abi sanki kaçış yeri gibi lan burası. Abicim merak ettim, buranın sonu nereye çıkıyor? Oha. Yok. Aha. Buradan merdiven var beyler. Arkadaşlar merdiven yukarıya doğru çıkıyor. Yukarıya doğru merdiven çıkıyor. Bu ne lan?
Burayı yapan mimar atlamış buraya herhalde. Şurayı kıralım mı lan? Dur. Kırmadan önce şuraya bir tane meşale koyalım bence. Abi görüntüyü bozmayalım ama süper ya. Oha abicim böyle bir şey yok. Kırsak mı lan burayı? Kıralım abi. Oha oha. Abi ne bu lan? Ben kırdıkça kumlar aşağı dökülüyor. Bu ne lan? Yukarı çıkalım abi. Oha. Abicim buradan çıktı. Çıkışı buradan. Vay seni cerrah. Abicim süpermiş ya. Şurayı bari kapatalım. Abi kimse gelip de o altınları almasın. Yine eski büyüsünü korusun. Oha süpermiş be. Yemin ediyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben ilk defa yani böyle bir şeye burada şahit oldum. Yani piramit. Aynen abi. Burası Firavun'un piramidi abi. Vay anasını be. Firavun'un mezarlığını bulduk arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vay be. Neyse. Arkadaşlar böyle aslında haritayı bir dahakine böyle dolanacağım. Acaba bu köyde de bir esrarengizlik var mı? İlla ki vardır abi. Bir dahakine köyü dolaşacağız. İnşallah buralarda yine esrarengiz şeyler vardır. Şimdilik arkadaşlar görüşmek üzere. Demeden önce bu videomuza like ve dediğimiz gibi paylaşmayı videomuzu unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.